Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma sevgili balık burçları ve en son burcumuz arkadaşlar. Mart ayı genel fal yorumunuz ve benim burcum da balık. Bakalım neler çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Mart ayında neler yaşayacağız genel olarak aşk, sağlık, para, aile, her şeye ayrıntılı olarak bakmaya çalışacağım sizler için. Mart ayı sonuna kadar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bununla birlikte on iki burcun tamamına bakmış oldum. E, hepiniz gönül ferahlığıyla dinleyebilirsiniz bütün burçları sevgili arkadaşlarım. E, abone olup kanalıma destek olursanız ve zil sesinizin tümü kısmını açık tutarak videolarımdan ve burç yorumlarından otomatikman haberdar olmuş olacaksınız sevgili balık burçları. Hadi bakalım balık erkekleri, balık kadınları neler yaşayacaklar, neler olacak sizler için hemen falımı açmak istiyorum. Sevgili balık burçları. Evet. Elinizden hemen ilk şunu söyleyeyim. Elinizden bu hafta itibariyle bu hafta içine e, elinize bir miktar para geçecek ama bunu Mart ayının ilk haftası itibariyle bu parayı elinizden çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ödeme yapmanız gereken bir yer bekliyor. Bir tarih vermişsiniz. Bu tarihte oraya ödeme yapmak zorundasınız. Şimdi bu paranın gelmesiyle o para gelecek ama hiç dokunamayacaksınız. Ve hemen Mart ayı ilk haftası bu ödemeyi yapacaksınız. Ama üstünüzden o kadar çok büyük bir yük kalkacak ki gerçekten çok rahatlayacaksınız. Şimdi şöyle baktığımız zaman sevgili evli balıklar, çocuğunuzla ilgili bir rahatsızlığı olabilir. Bununla ilgili e, bazı problemler ya da bir doktor araştırmasına girebilirsiniz Mart ayı itibariyle. Çocuğunuzun gözlerinde problem varsa e, ya da ayaklarında bir ağrı ya da gözlerinde e, kayma ya da gözlük kullanımı gibi şeyler varsa sevgili dostlarım, sevgili balıklar, bununla ilgili bir doktor araştırmasına gireceksiniz. E, çünkü bugüne kadar gittiklerinizden de anladığım kadarıyla pek memnun kalamamışsınız. E, ama bu en son gideceğiniz yer sizin için gerçekten mucizevi bir yer olacak. E, ve sizin çocuğunuza gerçekten çok iyi gelecek bir yere gideceksiniz. Uzun araştırmalarınızın sonucu. Eşinizin ailesinden ya da nişanlınızın ailesinden iki kişiyi gerçekten hiç sevmiyorsunuz. Zıttınız almıyor. Nedense. Yani evet, ne kadar iyi dışarıdan göründükleri zaman sakin insanlar görünse de aslında ne yazık ki öyle değil diyorsunuz. İçi sizi yakar, dışı beni diyorsunuz. Ve o kadar sıkıntılı durumlar yaşıyorsunuz ki belki konuşmuyorsunuz, küssünüz ama eşinizin kulağınıza söylenilen en ufacık bir şey bile sizin eşinizle aranızı ya da nişanlınızla aranızı açmaya yetip artıyor bile. Aslında onların hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Siz zaten onların nasıl içten pazarlıklı ya da saman altından su yürüttüğünü çok iyi biliyorsunuz.
Ve bu yüzden de insanlara hep onların iç yüzünü anlatma yolunda ilerliyorsunuz. Onlar böyle böyle insanlar değil. Onlar bu şekilde insanlar. Bana bunları yaşattılar. Herkese, her gördüğünüz kişiye aynı şeyleri söylemekten yorulmuşsunuz artık. E, bu kişiler de sizi ilişki olarak, kafa olarak, düşünce olarak çok yormuşlar sevgili balık burçları. Şimdi karşınızda e, hemen hemen orta yaşların üstünde bir kadın çıkmış sevgili arkadaşlarım. E, bu kadının yaşayacağı bazı problemler var hanenin içinde. Bunların bir kısmı size daha önceden yansımış ama şu en sonki olay bir darp olayı olabilir arkadaşlar. E, bu darp olayından sonra gerçekten çok fena gözünüz kararacak. Hiç böyle şeylere alışkın değilsiniz. Hele ki sevdiğiniz bir kişi ise asla bu kabul edilemez bir şey deyip e, valla patlamayı yaşayacaksınız arkadaşlar. E, çünkü darp olayı ne erkek için ne kadın için hiç de hoş bir şey değil. Yapana da yaptırana da o elleri kolları kırılsın arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, elleri kolları kırılsın. Eğitimle alakalı sevgili balıklar, eğitimle alakalı çok yeni kararlar alacaksınız. Bu Mart ayı girdiğinizde kendinizle alakalı, e, çünkü artık yeniliklere açılmak, çünkü bulunduğunuz ortamdan, sosyal ortamınızdan kendinize zaman ayıramamaktan en önemlisi çok sıkılmışsınız ve bununla alakalı sevgili balık burçları e, artık dışarıya açılmanız gerekiyor. Ferahlamak adına, kafanızı toparlamak adına ve eğitiminize yöneleceksiniz. Eğitiminizle alakalı ne olabilir? Bir dili öğrenebilirsiniz. Ya da sosyal aktivite sizin için dışarıda uğraş gerektirecek ne olabilir? Çalışmayı düşünebilirsiniz. Belki yıllardan beri ev hanımısınız. Artık çalışma zamanı demişsinizdir ve iş aramaya başlayacaksınız Mart ayı itibariyle. Çünkü gerçekten hem maddi olarak ayaklarınızın üzerinde durabilmek hem de kendi kafanızı dağıtmak adına böyle bir karar almışsınız sevgili balık burçları. Yalnız burada bir e, silah çıkmış ve karşınızda hemen F harfi. Şimdi bu kişiden size bir haber gelmiş ama siz de o kişiye bir haber göndereceksiniz. Öyle bir haber göndereceksiniz ki bayağı okkalı olacak arkadaşlar. Yani sizin o göndereceğiniz haberden sonra o kişi kolay bere kendine gelemez. Kolay bere kendine gelemez. E, çünkü insanların artık size farklı gözle bakması ya da yanlış anlaşılmak. Hemen çünkü çabuk sinirlenen yapıya sahibiz. En ufacık bir şeyde parlayıveriyoruz. Haklıyken bile suçlu duruma düşüyoruz birçok zaman. Aslında öyle olmamak gerekiyor. Millet gibi saman altından su yürütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sakin görüneceksiniz ama evinize giren çıkan herkesin dedikodusu, dedikodusunu yapacaksınız ve sizden iyisi olmayacak. Ee, ama ne yazık ki yapımızda yok karaktersizlik sevgili dostlarım. Ee, o onların problemi diyoruz ve geçiyoruz burayı. Fazla da konuşmak istemiyorum bu konuyla alakalı. Şimdi sevgili balık burçları, İpe dizilmiş küçük küçük uğur böcekleri. E, şimdi bakın bu bir nişan selesi, nişan tepsisi olabilir. E, sevgili balıklar, bekar olan arkadaşlarım, genç kızlar, evliliği bekleyen erkek arkadaşlarım, erkek takipçilerim. Şimdi ani bir nişan haberiniz var. Güzel adımlar atılmış, isteme olmuş. Şimdi çok güzel bir nişana katılacaksınız. Bu nişan sizin de olabilir. Çok sevdiğiniz, çok yakın bir arkadaşınız da olabilir. Hemen Mart'ın ikinci haftasında bir nişan etkinliğine katılıyorsunuz. Ve gerçekten var ya, uzun zamandan beri hiç o kadar eğlen-, eğlenmeyeceksiniz. Çok eğleneceksiniz ve iyi ki de gelmişim, hiç pişman olmadım diyeceğiniz bir akşam sizleri bekliyor sevgili balıklar. Şimdi ödemeleriniz fazla, elinizdeki para belli. Şimdi asıl e, bu ayın sonunda Mart'ın e, üç dördüne kadar bir sıkıntı yaşayacaksınız sevgili, sevgili balık burçları. Ödemeleriniz bitene kadar. En azından şu önünüzdeki ödemeleri biraz hafifletseniz yine kafanızda toparlanacak, bir kendinize geleceksiniz, bir rahatlama yaşayacaksınız. Ama tamamen e, şu an itibariyle maddi olaylara konsantre olmuşsunuz. Sevgili balıklar. Evet. Şu da tabağımız. Vallahi bol bol F harfi çıkmış. F harfi. Her yer F harfi. Bu F harfiyle ilgili baya bir beklenti karşı taraftan bekleniyor anladığım kadarıyla sevgili arkadaşlarım. Yalnız bir konuda hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Yani sizin beklediğiniz tarzda bir haber değil de daha farklı bir haber alacaksınız. E, bu haberden sonra e, sizin isminizde H harfi olabilir ya da karşınızdaki kişinin isminde H harfi. Hatay'ın H'si olabilir. E, hemen bir karşılıklı bir görüşme ayarlayacaksınız. Çünkü siz bu kişiyle konuşmazsanız gerçekten içiniz rahat etmeyecek. Kendinizi ispatlamak demeyelim, e, anlatmak demeyelim ama o anda konuşma ihtiyacı hissedeceksiniz. E, bunu da artık kendinize e, mecbur kılıyorsunuz arkadaşlar. Yani insanlar sizi anlamadığı zaman siz kendinizi anlatmak zorunda kalıyorsunuz. Konuşmak istemeseler bile üsteliyoruz konuşsunlar diye ama e, bence kesinlikle öyle yapmamalıyız. Kişisine göre değer vereceğiz arkadaşlar. Şu hafta içi e, hemen Mart'ın biri ya da ikisi ya da üçü E, hemen ani bir kararla bir piknik. Hava güzelse eğer sizi evde kimse tutamaz arkadaşlar. Hemen bir organizasyon yapacaksınız. Arkadaşlarınızı toplayıp sevdiğiniz kişilerle birlikte eğlenmeye oraya gideceksiniz. E, dedim ya, maddi olarak zor bir dönemden geçiyoruz, geçiyorsunuz ve bu yüzden de kafa olarak rahatlamaya ihtiyacınız var. İlk başta buna kendinizle başlayacaksınız ve daha sonra diğer kısım gelecek sevgili balık burçları. Yalnız e, bir tarafta ilişkinize bitirme kararı alıyorsunuz. Çok kısa bir zaman geçtikten sonra yeni bir ilişkiye atılacaksınız. E, o ilişkiniz bittiyse, mesela bir aydan beri hayatınızda kimse yoksa, bir ayrılık yaşıyorsanız, ben hayatıma daha da kimseyi almam diyen balıklar çok kısa bir süre içinde hayatınıza birisi girecek arkadaşlar. Çok yeni birisi. Ve bu geçmişteki kişiyi unutturacak mı? Bence unutturacak. Sizin beklediğiniz kişi bu kişi olabilir sevgili balık burçları. Ben buna inanıyorum. Çünkü geçmişte hoş şeyler yaşanmış olmayabilir. Ee, olabilir ve bununla da ilgili sıkıntılarınız zaten var ama tek duanız e, aynı huylarda, aynı karakterde birisinin olmaması adına ve bu da olmayacak. Bu kişi sizin yüzünüzü güldürecek sevgili balık burçları. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.